Şimdi Melike Hanım'la birlikteyiz. Melike Çarpatan'la. Önce bir baktım kaç bedensiniz Melike Hanımcığım dedim. Ya öyle büyük beden falan öyle hiç gözükmüyor. Böyle kaşık kadar yüzü var hani. İri bir kadın havası hiç yok. 44'üm deyince aa 44 de durmuyorsunuz 40 beden gibisiniz dedim. Ben saklamayı biliyorum dedi.
Evet, çok doğru. Çok önemli. Vücudunu tanımak çok önemli.
Marilyn Monroe bile onu demiş ya. Her kadının kusuru var, doğru giyinmeyi bileceksin demiş.
Evet. Çok doğru.
Öyle değil mi?
Güzel bölgelerimizi öyle çıkartacağız. Beğenmediğimiz bölgelerimizi, problemli dediğimiz bölgelerimizi de geri plana atacak şekilde giyinmemiz lazım. Zayıf kadının da, büyük beden kadının da muhakkak vücudunda bir kusur var.
Kesin.
İşte belki bileği kalındır. Hani gene proporsiyonu her şey düzgün olsa bile. Yani muhakkak bunlara göre giyinmekte fayda var. Aslında giyim bir illüzyon. Vücudunu tanıdıktan sonra istediğin her şeyi de giyersin. Şimdi büyük beden kadınlarda böyle işte kısıtlamaları, işte şu renkleri giymeyelim.
Aynen.
Efendime söyleyeyim işte koyu renkler giyelim. Hayır efendim, her rengi giyelim. Ama vücudumuzu tanıyıp öyle giyelim. Ortaya çıkartmak istediğimiz belki güzel bir efendime söyleyeyim dekoltemiz var, göğsümüz var, bacaklarımız güzel, ince diyelim.
Dekolteniz.
Ya da güzel bir belimiz var. Ortaya çıkartmak için renkleri oralarda kullanalım. Diğer taraflarda koyu renklerle kombin edelim.
Süper fikir. Şimdi biz şişkolar, tombişler bol giyinsin, uzun giyinsin falan. Böyle öğrendik. Halbuki yeni teknikleri incelediğin zaman daha dolgun, daha etli insanların daha dar ve kalıplı giyinmesi gerektiği, böylelikle daha zayıf durdukları ortaya çıkıyor.
Hı hı. Daha dar değil aslında, o dönem hangi bedendeyse. Şimdi biz aslında hep şeyi öğrendik. Biraz daha geniş olsun, aman karnım kapansın, kalçam kapansın, sağım solum kapansın diye geniş bol kıyafetler giyiyoruz örtünmek için.
Kapasın, katlanın.
Hayır efendim, biz giyineceğiz, örtünmeyeceğiz. Ama çok dar kıyafetlerde bizi olduğumuzdan, çünkü ne oluyor? Sağdan soldan pörtlüyor, fışkırıyor.
Fışkırıyor. Ya o en zayıfta da oluyor. Yani birazcık dar kot giyerse bu sefer derisi sarkıyor kemerin üzerine, yine çirkin duruyor.
En zayıfta da oluyor. Çok doğru. O yüzden o dönem hangi bedendeysek, işte 44 beden miyim? Evet. Elbisem nasıl? Yalama. Vücudumdan akan bir elbise var. Vücut şeklime göre. Bir beden büyüğü ya da bir beden küçüğü değil.
Anladım. O yüzden doğru bedeni seçmek önemli. Doğru modeli seçmek önemli.
Evet. Evet. Evet.
Fazla bol giyinmeyeceğiz. Peki desenli giymek, renkli giymek, bunlar hep kilo problemi olan hanımlara lüks gibi gösterildi.
Aslında hiç lüks değil. Seda Hanım, yani ben o kadar sıkıntı yaşadım ki. Büyük beden bir ailem vardı. Ben büyük beden bir çocukluk geçirdim. İşte o zamanlar yaklaşık 20 sene öncesinden bahsediyorum. Büyük beden kıyafetler bulmak zor. Sadece ne var? Lacivert var, siyah var, bej var belki hani yazın.
Tabii.
Bir de kahverengi var. 4 tane renkle sınırlısın.
Tabii.
Ben İşte 18 yaşındaki bir genç kızla 60 yaşındaki bir kadın aynı mağazada aynı renkleri, aynı desenleri, aynı modelleri alıp almak zorunda kalıyor.
Aynen, aynen.
Bu çok sıkıntılı bir durum ki Türkiye'deki büyük beden oranı da kadınlarda %48 ne demek? İki kadından biri büyük beden demek.
Yarısı ya.
Çok güzel ama maalesef giyinmeleri için yeteri kadar mağaza yok. Ya da bu markalar çok cesaretli değiller. Çok daha ticariler. Ama neden? Bırakın her rengi giyebiliriz biz. Her deseni pileli de giyebiliriz, saten de giyebiliriz. Yani enine çizgili bile giyebiliriz.
Ya kilo fazlan var diye evde mi oturacaksın? Sen de düğüne gideceksin, sen de gezmeye gideceksin, sen de güne gideceksin, sen de işe gideceksin.
Tabii, neler duyuyorum.
Yani her kadının zaten hayatında daha kilolu ve daha az kilolu olduğu dönemler, iniş çıkışlar var.
Tabii, tabii, tabii. Dönemler var. Evet, evet, evet. Bir kere her kadın hamile kalıyor.
Yani
Biraz evvel konuğunuz vardı.
tabii.
Hamilelikten sonra muhakkak Türk kadınlarında belli bir kilo, işte aman çocuğuma süt vereyim, işte ona besin olsun diye yiyor, içiyor, biraz daha kilo alıyor ve o kilolar belli bir süre kalmak zorunda.
Kalıyor.
Ama ne olsun, o belli o süre içerisinde, kilolu olduğu süre içerisinde de mutlu olsun. Çünkü giyinmek o kadar önemli ki tüm özgüvenini, tüm hayata bakışını, her şeyi etkiliyor.
Ya şimdi burada Melike'ye bir şey söyleyeceğim. Kadınlar kadınlar için giyinip erkekler için soyunurmuş. Bu doğru mu? <laughs> Yani çünkü onlar anlamıyor giyinmekten falan. Yani sen şurada bütün maaşı ver elbiseye, gel buraya. Hiç yüzüne bakmazlar. Ama şöyle bir hafif dekolte yap, değil mi? Hafif böyle bir şey yap. O hani istersen pazardan yakıştır üzerine. Hemen bayılırlar mesela yani.
Doğrudur, bilemiyorum ama mesela şey önemli mesela.
Bu doğru olabilir mi?
Hakikaten güzel dekolte vermek de önemli. Şimdi şeye getirdim ama ben sizin şu V yakalarınıza genelde hep V yaka giyiyorsunuz.
Ben genelde hep V yaka giyiyorum. Evet.
Evet. Çok beğeniyorum. Bu nedir biliyor musunuz? Şu V yakayla siz boyunuzu uzatıyorsunuz, boynunuzu uzatıyorsunuz ve çok güzel bir derinlik veriyorsunuz.
Ben kendimi de iyi hissediyorum. Şimdi sıfır yaka, bisiklet yakayla şuraya çıkmak istemiyorum. Gömlek her zaman giymek istemiyorum. Rahat hissetmiyorum gömlekte.
Bu arada bal gibi bir kadınsınız. Böyle tam tam <laughs> tam lokum bir kadınsınız.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim. Harikasınız. Bu ceket beni çok sıkıyor. Sabah sabah 2,5 saat burada rahat bir iş yapıyorum. Hani böyle baş öğretmen gibi oturmak da istemiyorum. O yüzden böyle ben kendimi rahat hissettiğimi giyiniyorum. Ama her zaman da kadın olduğumu hatırlamak istiyorum.
Aynen öyle, aynen öyle. Hafif bir topuklu ayakkabı. Yani şimdi bir kadın olduğumuzu hakikaten unutmamamız gerekiyor ve bazı illüzyonlar da var. Ufacık bir topuğun yapmış olduğu, 5 santim bir topuğun yapmış olduğu bize dar bir kalça, ince bacaklar, boyunu da uzatıyor.
Ya. Kesin. İşte o yüzden ben hep derdim ki bir 5 santim kısa olaydım keşke der.
Daha ne?
Ben 1.80 boyundayım.
Ne güzel.
Şimdi izleyicilerim bilmiyor tabii yani.
Güzel.
Ya siz ne kadar uzunmuşsunuz diyorlar bana dışarıda gördükleri zaman. 1.80 topuk giyince iyi olmuyor. Yani şöyle bir 70'lerde kalaydım o zaman hep yani topukluyla gezerdim. Ama işte böyle şimdi bizim durum.
Hı hı. Ama gene bir 5 santimlik topuk gene sizin vücudunuzu kaldırır. Onun yapmış olduğu illüzyona bakın mesela. İşte o yüzden diyorum hep giyinmek, bilerek, vücudunu tanıyarak giyinmek, doğru giyinmek önemli.
Böyle tık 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 verebileceğimiz şeyler var mı? Hemen şöyle izleyicilerimiz alsak kalem kağıdı ya da işte Melike Hanım ne diyor diye bu aklı başında fıstık gibi kadın.
Hap mı vereyim ben şimdi?
Hadi hap verelim, en kolayı.
Peki.
Hanımlar, Tombul demiyorum sizlere, sağlıklı ve neşeli diyorum. Burada kan şekeri düşmesi, tansiyon düşmesi, kapris, baş dönmesi, sinir, gerginlikle uğraşacağına fıkır fıkır neşeli, her şeyin dirisi ve irisi diyorum ya.
Aynen öyle.
Bu kadar. <laughs> O yüzden Melike'ye soruyorum. Kilo vereceğimize kilomuzla mutlu ve şahane görünmenin yolları neler Melikeciğim?
Aslında kilo verelim, en sağlıklısı o ama o dönemde mutlu olalım.
Ya sağlığımızı tehdit etmiyorsa diyorum.
Tabii tabii ama o dönemde mutlu olalım, kendimizi sevelim. Ne yapıyoruz? Bol kıyafetler giymiyoruz, dar kıyafetler giymiyoruz. O dönemde hangi bedensek onu giyiyoruz.
Güzel.
Yüksek belli pantolonlar, etekler karnımızı her zaman kapatır. Lütfen ona dikkat edelim ama yüksek bel deyince de tam işte şey değil yani, hani aynen öyle göğüs altına kadar değil, anneanne gibi değil, tam göbek deliğinin belki bir parmak üstü aslında bizim tamamen işimizi görür.
Straplessle karıştırılmasın yani. Tamam.
Onun dışında iç çamaşırımız çok önemli.
Hı.
Güzellik içten başlar. Eğer iç çamaşırınız doğru değilse, sağdan soldan çıkıyorsa, yani eğer sırt tarafı darsa etlerimiz fışkıracaktır. Dolayısıyla doğru iç çamaşırını giymek çok önemli.
Güzel korseler var. Kullanalım mı?
Korseler de kullanılabilir tabii ki eğer rahat edebiliyorsa. Genelde büyük beden kadın biraz sıkıntılıdır. Yani onu giymekte de sıkıntı çeker, rahatsız olur.
Nefes alamıyor. Ha.
Çünkü rahat çok önemli. Ama eğer rahat edebiliyorsa giysin tabii ki, vücudunu şekillendirir ki belli bir süre, uzun bir süre korse kullandıktan sonra vücut korsenin şeklini alır.
Ne güzelmiş.
Belli incelir, tabii tabii.
Eskiden öyle yaparlarmış ya zaten. Hani böyle kastıra kastıra. Hem de o beli inceltirlermiş.
Ya eskiden bu kapı eşiklerine bile kalça vururlarmış. Onu bile biliyorum yani.
Eyvah eyvah.
<laughs> Neler var. Onun dışında kendilerine güvensinler, bu çok önemli. En önemli kurallardan bir tanesi. Vücudunu tanısınlar. Aynanın karşısına geçsinler. Nerem güzel benim, göğsüm mü güzel benim, kalçam mı büyük, aman bileğim mi şey, gözlerim mi güzel, dudağım mı güzel diye bir analiz etsinler. Ama dürüst olsunlar, desinler ki evet ben kalçamı beğenmiyorum.
Morallerini bozmasınlar.
O zaman ben kalçamı beğenmiyorsam giyinmem gereken şeyler biraz daha vücutta dengeyi sağlamam gerek gibi güzel bölgeler ortaya çıkıyor. Çirkin, ya beğenmedikleri bölgeler geri plana atacak şekilde giyinsinler. Aslında bütün renkleri giyebilirler. Vücutlarını tanıdıkları sürece büyük büyük çok büyük desenler olmaz.
Ya zaten büyük büyük desenleri zayıf da giymesin kardeşim. Çirkin duruyor ya.
Ha, giymesin. Evet evet evet.
Yani baktığın zaman hakikaten ne lüzum var öyle büyük büyük desen giymeye, ben onu anlamadım.
İşte zaman zaman moda oluyor. İşte muhakkak bir tarafından kullanmak istiyor insanlar.
Moda geçer, stil kalır. Boş ver.
Moda, ah çok doğru.
Chanel, Coco Chanel ablamız böyle buyurmuş yani. Moda geçer, stil kalır.
Ama ufak desenler giyilebilir. Çizgiler, eline çizgiler hep derler ki kilolu gösterir. Evet, boyuna çizgilerden daha kilolu gösterir ama giymeyeceğiz diye bir şey yok. Bunu da giyebiliriz. Çizgilerin eniyle alakalı o seni hantal gösterip göstermemesi. Onları da giyebiliriz ama ufak desenler tercih edelim. Desenli kıyafetlerde alt zemin koyu olsun. Üst zemindeki çiçekler ya da desenler renkli olsun. Çok daha şık olur. Muhakkak topuklu ayakkabı giyelim gibi.
Ha.
Bir de benim şöyle bir fikrim var. Size tombul diyen, sizi kilolu hissettiren insanlara bakınız efendim. Onların fiziksel kusurlarını görünüz ve suratlarına vurunuz. Her zaman işe yarıyor. <laughs> Nasıl ama? <laughs> Yani biri mesela sana ya bu yakışmamış, tombul olmuş, şişman göstermiş mi diyor. Hemen ona bakınız efendim ve deyiniz ki burnun eğri, saçın kel ve şuran şöyle.
<laughs> Rimelin akmış. <laughs>
İşte bu kadar kardeşim. Bu şekilde de ruhi bir rahatlama sağlayacaksınız. Benden tavsiye. Bir de fıkra anlatayım ben bu konuyla ilgili. Kadın aynanın karşısına süsleniyor, kocasına sormuş, hayatım demiş bu elbise demiş benim demiş kalçalarımı biraz büyük mü gösterdi? Yok demiş canım, senin kalçalarını büyük gösteren yediğin pilav ve makarnalar demiş. <laughs> Yani elbiseyle ilgisi yok. O yediklerin senin kalçalarını hafif büyük gösteriyor.
Evet.
Bir de beyler, eşiniz karşınıza geçip hayatım ben kilo mu aldım biraz şey mi duruyorum dedi ya. Hiç düşünmeden 3 saniye içinde hayır hayatım fıstık gibisin deyin. Durakladığınızdan kavga çıkar, o akşam burnunuzdan gelir. Hiç böyle polemiklere girmeyin. Yani eskiden daha iyiydin, daha iyi. Hiç, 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 hiç o toplara girmeyin. Burada evet tam tersi neymiş? İyice bırakır. Sen o yüzden böyle. Yok, yok annem. Sen bırak, o bırakır bırakmaz, o bilir kendini. Sen kendini bırakma. Sanki senin demenle oluyor. Neyse Melike Hanımcığım, Barış'ın vaktimiz var mı? Bir dakikamız var. Bir de sizin ilginç bir hikayeniz var. Hemen de onu sorayım.
Benim annem büyük beden ve kıyafet bulamazdık. Çocukken ben ilkokula gidiyordum, hatırlıyorum. Nişantaşı'na giderdik, paramız var. Alışveriş yapmak istiyoruz ama maalesef durumumuz var.
Durumumuz var ama işte ortamımız yok.
<laughs> İyiydik. <laughs> Ama maalesef alışveriş yapmadan eve dönerdik ve annem çok üzülürdü.
Moral bozuk.
Ben de garson boy bir çocuktum. İstediğim kıyafetleri giyemezdim o zaman. Derken o zamandan beri benim hayalim büyük beden kadınları giydirmekti. Bunun için tekstil tasarım okudum. Bunun için yani pazarlama iletişim ve halkla ilişkiler üzerine yüksek lisans yaptım ve bunun için dolabımıseviyorum.com adında bir internet sitesi kurdum.
O da çok önemli.
Ki büyük beden kadınlara faydalı olayım. Orada nasıl giyineceklerini, vücut şekilleriyle ilgili bilgiler vereyim. Aynı zamanda kıyafetleri sunayım ve mutlu olsunlar diye.
Valla siz bu güzelliğiniz, neşeniz, enerjiniz ve pozitif bakışınızla herkese faydalı olursunuz. İyi ki varsınız, iyi ki Melike Çarpatan gibi hanımlar var efendim.
Teşekkür ederim.
Hayatımızı kolaylaştıran dost kadın tipi Melike Hanım. Her zaman bekleriz. Güzel bir gün geçirin. Yarın 6.45'lerde beni burada bu erkeklerle, bu maçolarla yalnız bırakmayın. Kendinize iyi bakın. Hepiniz çok güzelsiniz. Hoşça kalın.
Ne bulduysa kaybetti gönül aşktan.